Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Yine tahmin edeceğiniz üzere bugün de oldukça yoğun bir gündemle sizlerin karşısında olacağım. Videomuza geçmeden lütfen videomuza beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok ama çok mutlu oluruz diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Kanada hakkında yapmış olduğu açıklamalarına gideceğiz. Aslında dolaylı olarak da İsveç'e bağlanıyor mevzu. Kıymetli dostlar, Cumhurbaşkanımız Erdoğan İsveç'in NATO üyeliği konusunun Kanada'nın bizlere verdiği Wescam sistemlerinde de yine masanın üzerine konulduğundan bahsetti. İlla İsveç'te İsveç diyorlar dedi. Detaylar bir karşımıza gelsin. Kanada, Türkiye'ye SİHA kamerası satışı için İsveç'i şart koşuyor. Kanadalı Wescam şirketi tarafından üretilen elektro-optik kameraların satışı için İsveç'in NATO'ya üyeliğinin kabul edilmesi isteniyor. Konuyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamada Kanada, Türkiye olarak kendilerinden almayı talep ettiğimiz İHA SİHA kameraları meselesinde tutturmuş İsveç'te İsveç, A B D'de aynı şeyi söylüyor. Senin kongren varsa benim de parlamentom var. Sen kongreden geçirdikten sonra F on altı meselesinde adım atacağım diyorsun. Benim de parlamentom var. Parlamentomdan geçmeden benim de böyle bir adım atmam mümkün değil. Eğer biz NATO'da iki müttefik ülkeysek o zaman dayanışma halinde eş zamanlı sen üzerine düşeni yap. Meclisimizde gereken kararı alır. Olay bu ifadeleriyle açıklamalarını sonlandırmıştı. Eminim ki hepinizin aklına aynı soru gelmiştir. Kaan, biz zaten Wescam sisteminin yerli alternatifini üretmedik mi? Kıymetli dostlar, daha öncesinde C A T sistemlerimizi üretmiştik. Onlar şu an seri üretimde. Fakat Aselflir beş yüz, hani şu yüzde yirmi yüzde otuz daha kaliteli Wescam sisteminden dediğim kameralar vardı ya, onlar şu an seri üretim öncesinde test aşamasında. Yani test aşaması bittikten sonra Aselflir beş yüz sistemlerimiz envanterlerimize girecek. E, ayrıca bu konuya ilişkin ikinci bir mevzu da şu. Kıymetli dostlar, bileceğiniz üzere Bayraktar T B ikiler e, dünyanın dört bir köşesine gidiyor, satılıyor. Şimdi örnek veriyorum, siz bir ülke olarak Bayraktar T B iki alacağınız zaman Türkiye'den kamerasını kendiniz seçebiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, ben bir ülke başkanıyım. Ben dedim ki ya arkadaş işte ben Wescam'ı istemiyorum da oraya siz C A T S kamerasını, şu an C A T S mesela kullanımda, siz kendi üretmiş olduğunuz Aselsan'ın C A T S kamerasını koyun. Bizim Bayraktarları öyle teslim edin diyorum. Mesela başka bir ülkede diyor ki arkadaş ben illa Wescam sistemi istiyorum, Kanada'nın kamerasını. İşte bundan dolayı mesela Kanada'nın Wescam'ını tekrardan almaya yelteniyoruz. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a birazcık buna atıfta bulunmuş. Yoksa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ben halen yeni Wescam siparişleri verdiğini düşünmemekteyim. Zaten Allah'ın izniyle çok az bir süre kaldı. Aselflir beş yüz sistemimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eline geçtikten sonra Kanadalı şirket zaten büyük ihtimalle önümüzdeki üç beş yıllık dönemde iflas bayrağını çekecektir diyorum ve bugünkü ikinci konu başlığımıza geldiğimizde dün akşam saatlerinde dünyanın gündemine büyük bir kara leke sürüldü. Neydi o kara leke?
Kıymetli dostlar, Birleşmiş Milletler Konseyi'nde ateşkes çağrısı yapıldı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri yüz doksan ülkenin desteklediği karar taslağına hayır oyu verdi. İsrail'de ateşkes istemiyorum dedi. Daha sonrasında tabii İsrail makamları Amerika Birleşik Devletleri'ne teşekkürler sundu. A B D'li makamlar ise bugün gerçekten de kan dondurucu ifadeler söyledi. Detaylar bir karşımıza gelsin. A B D Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne Birleşik Arap Emirlikleri ve doksan ülke tarafından sunulan ve Gazze'de acil ateşkes talep edilen karar tasarısını veto etmesiyle ilgili olarak açıklama yaptı. Açıklamayı yapan A B D'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Yardımcısı Büyükelçi Robert Wood, maalesef önerilerimizin neredeyse tamamı göz ardı edildi ve bu aceleye getirilmiş sürecin sonucu gerçeklikten kopuk, ibreyi somut bir şekilde ileriye doğru hareket ettirmeyen dengesiz bir karar tasarısı oldu. Bu nedenle maalesef destekleyemedik ifadelerini kullandı. Büyükelçi Robert Wood açıklamasında ayrıca karar metninde Hamas ve yedi Ekim olaylarıyla ilgili kınama dilinin kullanılmadığını belirterek karardaki ateşkes çağrısının belki de en gerçek dışı olanı bu kararın koşulsuz ateşkes çağrısını içermesidir sözleriyle eleştirdi. Woods, Gazze'de ateşkesin Hamas'ın yeniden güçlendireceğini ileri sürdü. Öte yandan kıymetli dostlar, İsrail'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Gilad Erdan veto sonrasında açıklama yaparak bugün yanımızda durup liderliklerini ve değerlerini gösterdikleri için A B D'ye ve Başkan Biden'a teşekkür ediyorum diye açıklamalarını sonlandırdı. Aslında bu haberle birlikte Birleşmiş Milletler'in artık görevini tam anlamıyla yapamadığı da kanıtlanmış oluyor. İngiltere bu oylamada çekimser kaldı. Dünyanın yüz doksan farklı ülkesi ateşkes talebini onayladı. Görmüş olacağınız üzere dünya bu şekilde kilitleniyor. Daha öncesinde Cumhurbaşkanımız Erdoğan dünya beşten büyüktü ifadelerini haklı olarak kullanırdı. Fakat görmüş olacağınız üzere dün geceden şunu anlayabiliyoruz ki bir ülke tüm dünyadan büyükmüş. Öte yandan mesela kısa kısa günün bilgilerini de paylaşayım. Mesela özellikle de İngiliz askerlerinin şu an Gazze bölgesinde yönetimi Mahmut Abbas'a vermeyi planladığına dair çok önemli iddialar var. Filistin'in Batı destekçisi Devlet Başkanı Mahmut Abbas da tam da bu haberlerden sonra dün ne dedi biliyor musunuz? İşte bölgedeki sükunetin tek çaresi silahları bırakmaktır dedi. Hamas'a sesleniyor. Yani açık açık Hamas'a dedi ki sen silahları ver arkadaş, ben zaten Batı'nın güdümünde olan bir devlet başkanıyım. O bölgeyi de İsrail bana verecek yalandan da olsa zaten Amerika Birleşik Devletleri beni istediği gibi kontrol edebiliyor. Ben sadece lafta sizin bölgenizin devlet başkanı olacağım diye aslında bir açıklama yapmıştı. Vallahi size şunu diyeyim. Ee, özellikle de Batı ülkelerinin, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere hepsinin tek bir amacı var. Tüm İslam ülkelerinin başına Mahmut Abbas gibi bir kuklayı koymak. Bu olayın sizce bir yanlışı var mıdır? Reddedebilir misiniz bu olayı? Bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde hani ben dedim ya özellikle de Filistin'deki sözde yönetim tamamıyla A B D yanlısı bir politika izliyor dedim ya. Mesela Yunus Paksoy, C N N Türk Washington temsilcisi çok önemli bir tweet paylaşmıştı. E, dedi ki Yunus Paksoy, bugün Washington'da altı bakanın toplantısında tüm basın mensuplarını şok eden bir detayı vereyim.
Filistinli bakana soru soruldu. Tek kelime etmedi, edemedi. Suudi bakan A B D'nin verdiği vizede konuşma yasağı var dedi. Konuşursa ne olur diye Yunus Paksoy kendisine bir soru yöneltiyor. Suudi bakan ise yaptırımları olur diye cevap veriyor. Yani özellikle de Arap liderler tamamıyla Batı'nın onlara yaptırım uygulayacağından dolayı bu Filistin mevzusunda susmayı tercih ediyor. Hemen devamında ise Filistin Yönetimi Başkanı Danışmanı Mahmut Elbaş. O da saçma sapan bir açıklama yaptı. Dedi ki Elbaş, Başbakan Netanyahu Gazze şeridindeki yetkililerin maaşlarını ödeyerek Hamas'a destek verdi. Filistin yönetimi Gazze şeridini yönetmeye hazır. Sadece bizim maaşlarımızı ödesinler yeter diye gerçekten de hani inanılması oldukça güç bir açıklama yapmıştı. Hani dün dedim ya Birleşmiş Milletler ateşkes çağrısı reddedildi diye. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Yardımcısı Dimitri Polyanski tam da bu konuya değindi. Dedi ki Polyanski, A B D'li meslektaşımız ateşkes çağrısını alaycı bir şekilde engelleyerek gözlerimizin önünde binlerce sivile ölüm cezası verdi. Kurallara dayalı düzen hakkında istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Ancak bunların gerçek değerini az önce gördük. İsrail'in suç ortağısınız diye Polyanski açıklamalarını sonlandırdı. Şimdi kıymetli dostlar, burada izninizle araya girmek isteyeceğim. Bundan yaklaşık bir buçuk iki sene kadar önce Rusya-Ukrayna savaşı başladığı anda Amerika Birleşik Devletleri ne yapmıştı? Hemen sözde işte dün ateşkesin konuşulduğu topluluk var ya, onu topladılar. Rusya on dört bin farklı Amerika Birleşik Devletleri yaptırım uyguladı kendisi. Daha sonrasında dünyayı da ayağa kaldırdı Rusya'ya karşı işte yaptırım uygulaması için herkesi desteğe çağırdı. Fakat söz konusu Filistin olunca sus pus. Hele e, Birleşmiş Milletler'deki A B D temsilcisi, o ateşkese red oyu veren kişi var ya, onun hallerini bir izlemeniz lazımdı. Yani eleman ateşkes çağrısı kabul edilsin mi diyor. Kendinden emin bir şekilde şöyle eli kaldırıyor. Hemen indiriyor eli, daha sonrasında işte Filistin temsilcisi Filistin'de yaşananları aktarıyor. O da artık nasıl aktarıyorsa Filistinli e, makamların açıklamalarında gördük. Neyse, Filistinli temsilci Filistin'deki vahşeti anlatırken eline bir tane telefon almış A B D'li temsilci, telefona bakıyor. Yani gerçekten de akıl alır gibi değildi. Ruslara özellikle de bu konuda çok ama çok hak veriyorum. Ama yani çocukların ölümünde hani demiş ya Ruslar çocuklar öldürülüyor, sivillere zarar geliyor diye. Kendileri de İdlib'de yani kaç tane Suriyeli bebeği, masum çocuğu öldürdü. Orası da ayrı bir mevzu diyorum ve haberlerimize devam edelim. Birleşmiş Milletler'den böyle bir alçaklık görülmedi. Kıymetli dostlar, Gazze'deki halka Birleşmiş Milletler sözde yardım yapıyordu. Yapmış oldukları yardımda ise Gazze'li çocuklara yemek vermek yerine böyle görmüş olacağınız üzere patates kızartması, hamburgere benzeyen oyuncaklar verdiği ortaya çıktı Birleşmiş Milletler'in. Dünyayla şu an alay ediyorlar. Başka hiçbir açıklaması yok. Yunan medyası bir anket düzenlemiş. Erdoğan'ın ziyaretinin Yunanistan'a fayda sağladığını düşünüyor musunuz? Anketini sormuş Yunan medyası. Ezici çoğunluk, yani yüzde seksen dokuzluk dilim Erdoğan'ın ziyaretinin ülkemize faydası olmadı diye işaretlemiş. Bu anketten yola çıktığımızda Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Yunanistan ziyareti Yunanları pek de memnun etmemiş gibi. Mısır'a gidelim mi? Kıymetli dostlar, bu görmüş olduğunuz görüntülerde evet Bayraktar T B iki maketi var. Fakat şu detayı fark ettiniz mi? E, kuyruk kısmında ne var? Hangi ülkenin bayrağı var? Mısır'ın bayrağı. Mısır'daki savunma sanayi fuarında Bayraktar T B iki ve Akıncılar Mısır bayrağıyla bu şekilde görüntülendi. Yavaş yavaş bugünkü sosyal medya haberlerimizin sonuna doğru yaklaşırken Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci'nin kısa ama çok gerçekten dikkat çekici açıklaması oldu. Murat İkinci dedi ki, tank savarlarımız dünyadakilerden bir üst seviyedeler. Harp sahasında çok etkin bir şekilde kullanılıyorlar. Dünyada delemeyecekleri zırh yok bizim bildiğimiz diye bir açıklama yapmıştı. Bugünkü sosyal medya haberlerimizin son kısmında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın da bir açıklaması var. Ersin Tatar dedi ki, bizi kimse hafife almasın. Arkamızda seksen beş milyonluk Türkiye vardır. Biz Türkiye ile beraber bir otoriteyiz, bir gücüz, devletiz ve bağımsız bir Türk devletiyiz diye açıklamalarını sonlandırmıştı Tatar. Sayın Ersin Tatar'ın mevzusu açılmışken hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz dönemlerde Devlet Bahçeli'nin bir önerisi olmuştu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ismindeki kuzeyi silelim, direkt Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yapalım önerisi olmuştu Devlet Bahçeli'nin. Ersin Tatar'a Türkiye'deki ziyaretlerinde bu konu da soruldu. Ersin Tatar, ben isim değişikliğine onay veririm, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti benim için olumlu diye bir yanıt verdi. Bunun için anayasa değişikliğine gerek var diye bir açıklama yapmıştı. Önümüzdeki dönemlerde bu konuya ilişkin de bir gelişme olabilir. Sizler için takipte olacağım diyorum ve bugünkü bana ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.